TFF 3. Lig 3. grupta playoff mücadelesi veren Belediye Derincespor deplasmanda oynadığı maçta Karşıyaka ile 2-2 berabere kalarak playoff umutlarını son haftaya bıraktı. Bornova Aziz Kocaoğlu Stadyumunda oynanan maçı Cihan Ataş, Fettah Yiğit ve Göker Erel hakem üçlüsü yönetti. Karşıyaka maça Erdoğan Acar, Caner Cengiz, Mustafa Sami Can Keskin, Abdülkadir Akyıldız, Mustafa Aşan, Metin Peker, Kerem Pala, Aykut Çolakoğlu, Ertuğrul Sancaktutan, İhsan Furkan Deniz ve Özgür Güler 11 ile başladı. Belediye Derincespor maça Taha Ayan, Muhammed Fatih Yıldırım, Efe Karaoğlu, Berkay Çakır, İlker Cihan, Sercan Uslu, Uğurcan İki Kardeş, Mehmet Tosun, Mesut Can Tunalı, Melih İnan ve Muhammed Enes Yılmaz 11 ile başladı. Maça istekli ve arzulu başlayan Belediye Derincespor maçın ilk dakikalarında Melih İnan ve Muhammed Enes'le girdiği pozisyonlardan yararlanamadı. Maçın 37. dakikasında Belediye Derincespor atağında Belediye Derincespor penaltı kazandı. Penaltı atışını kullanan Efe Karaoğlu topu ağlara göndererek Belediye Derince Spor'u 1-0 öne geçirdi. İlk yarının kalan dakikalarında iki takımın çabası başka gol getirmedi ve maçın ilk yarısı Belediye Derincespor'un 1-0 üstünlüğüyle sona erdi.
Efe kesin gördü mü?
Maçın ikinci yarısına da etkili başlayan Belediye Derincespor maçın 59. dakikasında Melih İnan'ın golüyle skoru 2-0 yaptı. Karşıyaka maçın 65. dakikasında Sami Can'ın golüyle aradaki farkı 1'e indirdi. Ataklarına devam eden Karşıyaka maçın 90. dakikasında Aykut Çolakoğlu'nun golüyle skoru 2-2 yaptı. 5 dakikalık uzatma diliminde iki takımın çabası başka gol getirmedi ve maç atılan karşılıklı gollerle 2-2 berabere bitti. Belediye Derincespor 2-0 öne geçtiği maçta galibiyetini koruyamadı ve playoff yolunda büyük bir fırsatı kaçırdı.
Konuşuyor.